Ay, çok güzel poz verdi gerçekten.
Baba, babaannesinin yanında çok güzel poz. Gel burada oturabilirsin kızım.
Aa, babacığım sen de çok iyi.
Tamam. Şöyle.
Bakanım, annemiz felçli, e, konuşamıyor ve yürüyemiyor. E, ama bir öncesinde de oy kullanamadık. İkinci tura kaldık malum. Ama annem çok oy kullanmak istiyor. E, birazcık kendini daha iyi hissedecek ve hani sürekli oy kullanmak istediğini söylüyor ama e, şartlar dahilinde bizim onu alıp araçla götürmemiz, e, okullar merdivenli oluyor. Yani bütün okullarda şey asansör olmuyor. Bizim için çok büyük bir sorun olacak. O yüzden bir öncesinde e, oy kullanamadı bundan dolayı dedik. Aa, öyle şey olur mu? Hemen adresi alalım, telefonu alalım, hemen ilgilenelim. E, hani oyu gerekirse ben de geleceğim. Ee, özel aracımızla, kendi aracımızla, Togg'la beraber geleceğim. Teyzenin oyunu kullandıracağız. Sonra tekrardan evine teslim edeceğiz dedi. Ee, ay çok mutlu oluruz dedik. Yani e, buna en fazla annem mutlu olur. Çok samimiydiler. Yardımcıları, ekibi, yani hepsi çok samimiydiler. Ee, mahallede bir bayram coşkusu vardı. Aracı ilk defa gördük Togg'u tabii, kendi milli aracımızı. Araç çok güzel her şeyden önce. Ee, annem çok keyif aldı. Ee, çok rahat bir şekilde onu sarsmadan e, çok güzel bir şekilde götürdüler. Oyumuzu kullandık. Sonrasında da geldik. Ee, çok keyifli bir gündü. Çok güzel bir anı kaldı bizim için de bugün. Güzel bir anı da olacak değil mi babacığım?
Evet, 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 evet.
Yani e, ailece çok mutlu olduk. E, çok gurur duyduk, onur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Böyle yani böyle bir anı oldu ve bakanımız gerçekten e, verdiği sözü de tuttu.
Mutluluğu e, ne diyecek yok. Mutlu oldu. E, tabii şimdi kim olsa mutlu olur. Yani bir bakan bugün gelip de evden alıp götürmesi, getirmesi, hani kendi evladın bile anladın mı işi çıkar bilmem ne olur götüremez. Ama şimdi o insan işini gücünü bırakmış gelmiş hani bize yardımcı olmak için, daha bundan güzel de olmaz diye düşünüyorum yani. Allah bin kere razı olsun. O güler yüz. O mesela arabasına bizi alıp da anladın mı arabanın içinde böyle Arabaya hiç binmedik, karşıdan gördük ama hani araba da çok e, güzel bir araba.
Türkiye'nin otomobilini beğendiniz mi?
Beğendik, Allah'a şükürler olsun. Hani daha bundan güzeli olmaz dedim ben. Yani şimdi üç e, tavan e, camlı olduğu için çok aydınlık içerisi. Sonra geniş bir araç. Ondan sonra e, dört kişi bindik arkaya, rahat rahat oturduk yani. Hani dedim, hani e, Allah yaptıranlardan, sebep olanlardan razı olsun.